Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Gravity'nin ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi premium hesap aldım. Skinim de bayağı hoş. Arada kasıyoruz arkadaşlar, kusura bakmayın. Bugün arkadaşlar Gravity'nin ilk bölümü ve yeni serimiz olacak arkadaşlar. Premium hesap aldım dediğim gibi. Yaklaşık 2 aydır falan da video çekmiyorum sanırım. Bunun nedenini hemen açıklayayım size. Arkadaşlar benim bileğim kırılmıştı. Zıplattı bizi. Arkadaşlar benim bileğim kırılmıştı. Yani kırıldı bileğim. O yüzden video çekme imkanım hiç olmadı. Bileğim falan ağrıdı bayağı. Onlarla uğraştım 1,5 ay 2 ay boyunca. Ama videolarımız gümbür gümbür devam ediyor arkadaşlar. Şimdi hemen bir Gravity'yi seçelim. Hive MC'deyim. Hive MC'deyim arkadaşlar. Şurada mıydı Gravity? Aynen arkadaşlar. Bir 3-5 el atarız. Sonra şu anda aklımda 5 el atmak var. Aynen bir 5 el atalım. Sonra arkadaşlar 3 el de olabilir, bilmiyorum. Duruma göre bakacağız. Gördüğünüz gibi sağ tarafta Games Played diye bir şey var. Yani 32 oyun oynamışım. Victorious'te yani 30 yazıyor. O da 30'unda ilk 5'e girmişim. Çoğunuz biliyorsunuzdur ama bilmeyenleriniz varsa hemen açıklayayım dedim arkadaşlar. Bu arada neden Egg Wars çekmedin derseniz hep Egg Wars çekmeyeyim dedim. Arada böyle farklı şeyler yapayım dedim. Yani ondan arkadaşlar. Başka hiçbir sebebi yok diyecektim ki işte hiç sevmediğim bir tane maplerden biri geldi arkadaşlar. Hiç sevmiyorum bu map'i. Yapamıyorum yani. Zor. Bakalım sıralamaya girebilecek miyiz arkadaşlar? Şöyle ben Optifine'la yapıyorum genelde, böyle zoom yaparak. Yani şöyle zoom yaparak oynuyorum. Umarım size bir şeyli dokunmaz. Hadi be. Da bunu da şeysiz yapacağız. Zoomsuz. Ah be, geçiyordum az da. Arkadaşlar ben bunu geçiyorum. Ama uğraştırıyor baya. Kıl payı kaçıyor oradan ya. Bak bunu da zaten yanlış atladık. Şöyle. Şöyle, ah be. Hadi. Hadi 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 hadi. Of, geçtik, süper arkadaşlar. Güzelce ikinci bölümümüze geçiyoruz. Blocks. Blocks. Bu map'i hatırladım. Hadi be. Hatırladım bu map'i ya.
Evet, 3. bölümümüze geçiyoruz. Şöyle sol alta bakalım. O 4.'ye geçen var. Bu map'te biliyorum. Yani arkadaşlar neredeyse çoğu map'le oynadım. Yani şey, o adam birinci oldu. Yani isterseniz bunu tek değil de ne deniyor ona, arkadaşlarımla da çekebilirim. Yani 2-3 sevdiğim, yakın olduğum arkadaşlarım var. Onların da YouTube kanalları var. Yani onlarla da çekebiliriz ama tabii ki de sizin istekleriniz doğrultusunda arkadaşlar. Şöyle zıpla, hop, çok güzel. Çok güzelce geçtik arkadaşlar. İlk bölümümüz arkadaşlar burada bitiyor. Ben videoyu durdurayım. İkinci partla görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, geldim. İkinci partla karşınızdayım. 10 saniyelik bir süremiz var. Dedim hemen oyundan başlatmayayım. Bu şeyleri görün diye bak 33-31 oldu. Yani sıralamaya girdiğimiz için arttı. Arkadan sesler gelmiyor ama gelirse kusura bakmayın arkadaşlar. Kardeşlerimden geliyordur. Dur. Şuradan atlayacağım ben. Aynen öyle. Yani arkadaşlar bu Gravity'den sonra ne çekebilirim? Bed Wars çekebilirim. Hypixel'de. Yani Bed Wars gelebilir. Zaten de büyük bir ihtimalle Bed Wars gelecek. Bed Wars'tan sonra Egg Wars devam edeceğiz. 2-3 bölüm belki gene Egg Wars çekerim. Bilmiyorum arkadaşlar. Yani istekleriniz üzerine istediğiniz şeyleri çekeceğim. Hop. Birinci gidiyoruz. Evet. Bu bölümü hatırladım. Şurada kurabiye vardı. Harita dolmadı ya. Şuradan. Şöyle. Ah be. Arkadaşlar ya. Burası biraz zor. Bak ya, tam geçiyordum. Evet. Geldim biri. Gelmedi. Ya da gelmiş de olabilir, bilmiyorum. Tam göremedim. Bu haritayı biliyorum. Birinci olabilir miyiz sizce? Yani önümde biri yoksa olurum gibi geliyor. Çünkü en önde sanırım ben varım arkadaşlar.
Şöyle hadi harita. Heh. Neredeydi? Heh, şuradaydı. Su seslerine bak. Çok güzel. Red. Geçen bölümde burayı... Ana nasıl öldüm ben? Geçen bölümde burayı oynadık arkadaşlar. Şöyle. Aha. Geçtik çok güzel bir şekilde. Evet. Birinciyiz. Birinciyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sağ tarafta X Fenikkusu. Yani bu premium'u nereden aldım diyorsanız Piri Dünyam'dan aldım. Üçüncü partla görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Gördüğünüz gibi 3. partla karşınızdayım. Bu parttan sonra 4. partı da atarız. Sonra videoyu kapanış yaparız. Hemen şöyle başlayalım. Yani tabii ki bu tek kişi Gravity oynayınca biraz sıkıcı olabiliyor arkadaşlar. Çünkü ne bileyim sohbet falan yok. Yani bir dahaki Gravity videomda arkadaşlarımla çekmeye özen göstereceğim. Tabii arkadaşlarım da işi olmazsa. Evet. Arkadan sesler geliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şöyle atlayalım. Öldük mü? Hayır. Hop. Geçtik birinci bölüm arkadaşlar. Güzelce derken yanlış yerden gittik ki. Yanlış yerden gittik. Dur, şuradan gideceğiz. Heh. Heh. Tam buradan. Hop. Valla çok güzel bir şekilde. Kaçıncı bölüm? İkinci bölümü de geçtik. Üçüncü bölümdeyiz. Hadi harita. Bu bayağı kolaymış. Aynen öyle. Üçüncü bölüm de bitti. 4'teyiz. Gene aynı bölüm arkadaşlar. Hop. Harita biraz geç yükleniyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Abi adam oyunu bitirdi. Dur şöyle. Şimdi hız. Aynen öyle. İkinci olabilir miyiz ki? Olamayız.
Çünkü gördüm. Sol altta yazdı. Hadi hadi hadi. Oyun bitti. Sanırım. Aynen öyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3. partımızda burada sonlandırıyorum. Yani son partla görüşmek üzere arkadaşlar. Tekrardan geldim arkadaşlar. Son partımızla karşınızdayım. Yani istediğiniz şeyler varsa ne bileyim Survival Games gibi onları lütfen yazmayı unutmayın ve kanalıma abone değilseniz alt taraftan kanala abone olabilirsiniz. Evet, şöyle bir zoomlayalım da harita bir hemen yüklensin. Şöyle, şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi tam sarının, yani nerede, neyse gösteremedim kişilerden dolayı. Şurada sarı yerin tam altında su. Öyle işte. Şimdi atlayalım. Şuradan. Aynen. Hop. Hoppala. Çok güzel bir şekilde geçtik arkadaşlar. Şu ortadan gideceğim. Şöyle şöyle. Harita hadi. Harita hadi. Bu haritayı hatırladım. Şimdi bu haritada çok güzel bir şey yapacağım. Heh. Bu haritada bunu yapıyorum arkadaşlar. Şuralarda, ilerlerde, sollarda, sağlarda su var ama ben orada tam slime atladığım zaman space'e basıyorum ve kendimi yavaşlatıyorum. Yanlış yerden atladık. Şuradan atlayacağız. Hayır. Şuradan. Sanırım. Gene yanlış yerden atladık da olsun. Heh. Abi ya. Hı, tamam. Oturduk şimdi. Şimdi çok güzel bir şekilde oturduk. Oo, birinci olamayacağız gibi duruyor. Adam 4'ü bitirmiş, sonra haritaya geçmiş. Sağ tarafa bakıyoruz. Tetris. Ne dedim? Abi. Hop, geçtik burayı da güzelce arkadaşlar. Ha, gene bir önceki adam birinci oldu. Royal. Dur şimdi. Şuradan. Şuradan gidelim arkadaşlar. Heh. Şöyle hop, güzel bir şekilde güzelce haritayı bitirdik arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın ve like atmayı da unutmayın. Sizi seviyorum arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.